İçim rahat etmedim. Zeytinyağlı pırasayı da göstermeyi istedim biliyor musun size? Bu sıra var ya Müfide teyzenin sağlıklı beslenmeye bir başladı ki artık tarif edemem. Bol soğan, havuçlar, yeşillikler, vallahi tarif edemem yavrularım. Ben siz de aynı benim gibi böyle edineyim mi? Sağlıklı yaşayan hep beraber. Şimdi bu havucumla da güzelce hep döndürdüm. Aha şimdi baharımı, biberimi de koyuyorum yavrularım bak. Aha da salçamı da, anam dur. Aha salçamı da koyuyorum. Şimdi bir güzel bunu böylece harman ediyorum. Salçayı da böyle soğanla böyle çevirmeyi o kadar hoşuma gidiyor ki. Hep kokular böyle çıkıyor ya yavrularım benim. Ha, aha bak işte bu. Bak pıtır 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 kaynamaya başladı. Şimdi ne yapacağım? Salça biraz daha ezilsin diye azıcık bak ezilmesi için bak kaynattığım sudan az koyuyorum. Tamam bak bu kadar. Ha, ha, bunlara dikkat edin. Larp edene kadar sebzenizin başından suyunuzu dökmen yavrularım benim. Ha, aha, bak gördün mü nasıl güzel ezildi. Şimdi gelek sıraya pıransamıza. Ha. Bak pıransanın da esasında kötü olmayan bütün yeşil yerlerini doğran, tamam mı? Beyazını doğra, yeşil yerlerini aman ihmal etmen. Şimdi bak bundan da bir şöyle çevireyim, suyumu koyuyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım sen bereketini de ver ya Rabbim. Pirinç koyduğunuz zaman suyunu şey koyuyorsun yavrum, biraz fazla koyuyorsun. Hani pirinç çekiyor ya. Ama bu pırasaya pirinç olmadığı için ona göre pek fazla su koymuyor. Hı, zeytinyağlı ya. Oh bir şöyle çene her tarafını harman edeyim. Soğanları, her şeyleri böyle karışsın. Aha da oldu. Şimdi ne yapayım? Bak ağzını gözünü bak düzledim yine melek kuzularım. Tamam ağır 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 pişmeye bırakacağım şimdi. Tamam kapağını da kapatayım. Kaynara çıktığı zaman da bak görüyorsunuz mu şundaki güzelliğe bakın. Yemeden karnım doyuyor işte yavrum benim. Aha, şimdi yarıma da alayım. Şu küçük ocağıma da alayım. Gözünüzün önünde kaynara çıktı sıcak su koyduğum için. Ha, ha. Aha bak şimdi ağır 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 pişecek. Zeytinyağlı pıransamız. Bu sıra zeytinyağına da şey ettim yavrum. Zeytinyağı çok faydalıymış biliyor musun? Zeytinyağlı işlerinize zeytinyağı muhakkak kullanın. Salatalarınıza kullanın yavrularım. Bütün vücudunuza fayda. Şimdi hep bitmişini de göstereceğim. Zeytinyağlı, havuçlu pıransamız da pişti. Bu böyle şeyleri bu zaman var ya yavrularım, zeytinyağlı pişirin bütün sebzeleri. Güpür güpür ye. Faydası size, yapması bana, tamam mı melek kuzularım benim? Hepinize de afiyet olsun, Allah'a emanet olun.